Kenny Omega, gelmiş geçmiş en iyi profesyonel güreşçi. Profesyonel güreş dünyasının en yenilikçi, en etkileyici tarzlarından birisi. Gerçek adı Tyson Smith olan Kenny Omega, güreşi sadece bir spor olarak değil, bir sanat formu olarak gören gerçek bir vizyoner. Hayatını güreş kavramını başka bir seviyeye çıkarmak için harcamış, insanüstü performansıyla da bunu başarmış bir insan. Bugünkü videomuzda bu adamın, Kenny Omega'nın hayat hikayesini, kariyerini ve felsefesini kronolojik olarak anlatacağız. İyi seyirler dilerim.
Winnipeg'in hayalperest çocuğu. Kenny Omega on altı Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Kanada'nın Manitoba eyaletindeki Winnipeg şehrinde doğdu. Transcona banliyösünde büyüyen Tyson Smith, ailesiyle sıradan bir hayat sürdürdü. Annesi aile hizmetlerinde çalışıyordu. Babası ise taşımacılık sektöründe. Ailesi onu epey disiplinli şekilde büyütmüştü. Çocukluğu Kanada'nın soğuk kışlarında buz hokeyi oynayarak geçti. Kaleciydi ve bu spor ona dayanıklılık ve takım çalışmasını öğretti. Ama asıl tutkusu televizyonda izlediği güreş programlarıydı. Saturday Night Main Event gibi şovlar, The Ultimate Warrior gibi güreşçiler onu büyülemişti. Güreş artık onun hayal dünyasının bir parçası olmuştu. Çocukken video oyunlarına ve animeye bayılıyordu. Final Fantasy, Street Fighter ve Mega Man gibi oyunlar onun yaratıcılığını şekillendirdi. Ring adı Kenny Omega'yı Final Fantasy'deki Omega Weapon'dan aldı. Felsefesi güreşi bir video oyunu gibi görme üzerine kurulmuştu. Hikaye anlatımı, karakter gelişimi ve sürpriz twistler. Güreş her şey olabilir diyordu ona. O da o günden itibaren güreşi her şey yapma konusunda kafa yormaya başlamıştı. Kenny artık güreşi sadece fiziksel bir mücadele değil, bir sanat olarak hayal etmeye başlamıştı. Hokey ve okul arasında evde güreş maçlarını taklit edip kendi hikayelerini yazmaya başlamıştı. iki bin birde liseden mezun oldu ve üniversiteye başladı. Ama güreş tutkusu ağır bastı. Burada felsefesi netleşti. Gerçek hayat deneyimlerini güreşe entegre edecek ve bu şekilde yaşayacaktı.
Profesyonel güreş dünyasına giriş. Top Rope Championship Wrestling'e katılarak profesyonel güreş dünyasına ilk adımını attı. Bobby J ve Dave Tyler'dan eğitim aldı. İlk ring adı Kenny Omega'ydı ve başlangıçta Hawaii'li sörfçü bir karakteri oynadı. Ama bu Winnipeg'li bir çocuk için pek uymadı. Kısa sürede bıraktı. Premier Championship Wrestling gibi yerel promosyonlarda çalıştı. iki bin üçte P C W Heavyweight Championship kazandı. iki bin dörtte Tag Team unvanı T N A X Division Championship için Petey Williams'a meydan okudu. Ama kaybetti. iki bin beşte N W A Kanada X Division Championship'ı kazandı. Artık bir şeyler başarmaya başlamıştı. Sıra kendi güreşini şekillendirmekteydi. Kendini bir adım öne atmaktaydı. Bu dönemde hayali olan şeylerden birinin ilk adımını attı. Güreşi video oyunlarıyla harmanlamaya karar verdi. Video oyunlarından esinlenerek zamanla efsane olacak o hareketleri geliştirdi.
Güreş bir oyunun seviyeleri gibi olmalı. Her maç bir hikaye katmanı eklemeli diyordu Kenny Omega. W W E tryout aldı ve Deep South Wrestling'e atandı. Fakat W W E yönetiminin baskıları, W W E yönetiminin yetkilendirdiği yetersiz antrenörlerden dolayı istifa etti ve güreşe ara vererek Jiu-Jitsu turnuvalarına katıldı.
Fakat turnuvalar biter bitmez güreşe geri döndü. Güreş artık onun için bir sevgili gibiydi. iki bin sekizde Jersey All Pro Wrestling'de Low Ki'yi yenerek Heavyweight Championship'i kazandı. Frankie Kazarian'a karşı savundu. Ama Jay Lethal'a kaybetti. İstikrarını, istikrarını ve performansını korumayı bu dönemde öğrendi. Kişisel hayal kırıklıklarını, mesela W W E ayrılığı, bunları motivasyona çevirdi. iki bin sekiz Omega'nın hayatında bir dönüm noktasıydı. Yaz aylarında Kenny, Kota Ibushi'nin dikkatini çekti. Ibushi onu yanına aldı. Ağustos iki bin sekizde D D T'ye debut yaptı. Ibushi ile iki bin yirmi altı A E W isimde bile zaman zaman bahsedilen o efsanevi tag team'i Golden Lovers'ı kurdu. D D T'de kendini parlattı. D D T'de birçok yaratıcı maçlar yaptı. iki bin on birde dokuz yaşındaki Haruka ile üç dakikalık bir exhibition maçı yaptı. Bu maç epey viral oldu ama ölüm tehditleri aldı. Yani bunlara rağmen övgüler de aldı. Mick Foley ona hayran kaldığını söyledi. Mick Foley'in o sözleri onun ünlü ün kattı. iki bin on birde kendini en büyük Japon şirketlerinde buldu. New Japan Pro Wrestling ve A J P W. A J P W'de World Junior Heavyweight Championship'i kazandı. iki bin on ikide kaybetti. D D T'ye geri döndü. Kota Ibushi ile bugün bile binlerce kez aratılan kusursuz bir maç çıkardı. K O D Openweight Championship'i iki bin on ikide Sami Zayn'den aldı. K O D Tag Team ve K O D Six Man Tag Team kemerlerini kaldırdı. Artık felsefesi çiçeklenmişti. Japonya yaratıcılığa izin veriyordu. Japonya'da kendimi ifade edebildim dedi. Video oyunları etkisiyle girişler yaptı. Doktor Wily teması gibi bu yıllar onun uzun vadeli hikaye anlatımı felsefesini kurdu. Golden Lovers yıllar sürecek bir hikaye oldu.
New Japan Pro Wrestling dominasyonu, Bullet Club ve birkaç efsanevi maçlar. New Japan Pro Wrestling A E W kurulana kadar en büyük ikinci şirketiydi. Ve tam da Kenny Omega'nın istediği bir ortama sahipti. Kenny Omega zamanla buranın ismini duyuracak, zaman zaman W W E geçmelerini sağlayacak en büyüğü olacaktı. New Japan Pro Wrestling de parladığı ilk günlerden başlayalım. Kenny'nin rüya döneminin hikayesine. New Japan'da parladığı ilk dönemlerden başlayalım. Kenny'nin rüya döneminin hikayesine. iki bin on üç iki bin on dört Best of the Super Juniors turnuvalarında tekil başarısını kanıtladı. iki bin on dörtte New Japan ile tam zamanlı sözleşme imzaladı. New Japan yönetimi onu direkt Bullet Club'ın kollarına bıraktı. The Cleaner personası burada doğdu. Süpürge ile girişler yaparak, evet bildiğiniz süpürge, yeni nesil popüler kültürle harmanlanmış efsane bir heel performansı izletti.
iki bin on beşte I W G P Junior Heavyweight Championship kazandı. Kenny Omega'nın mükemmel şekilde inşa edilmiş kariyeri ve sergilediği muazzam heel performansı onu New Japan'de zirveye taşımaya başlamıştı. Wrestle Kingdom dokuzda A J Styles'ı Bullet Club'dan attı. Artık lider o oldu. Artık New Japan Pro Wrestling'in generallerinden birisiydi. iki bin on altıda I W G P Intercontinental Championship'i kazandı. Tartışmasız güreş tarihinin en iyi tag team'i olan Young Bucks ile New Japan Pro Wrestling'de altılı tag team kemerlerini kaldırdı. Bucks ile The Elite olarak ön plana çıkarak güreşi baştan aşağı değiştirme işini kafaya koymuştu. iki bin on altı G bir Climax turnuvasını kazandı. Bu unutulmaz bir zaferdi. Çünkü o zamanın güreşteki en büyük turnuvasını ilk defa bir yabancı kazanmıştı. Bu isim de Kenny Omega'ydı. Bu zaferi New Japan Pro Wrestling'in reytinglerini bir anda arşa çıkarmıştı. New Japan artık küresel bir şirketti. Sadece Uzak Doğu'nun en büyük güreş şirketi olmaya değil, dünyanın en büyük güreş şirketlerinden biri olmaya çalışabilecekti.
Kenny Omega bu turnuvayı kazanarak dönemin şampiyonu Kazuchika Okada ile efsane bir feud'a girecekti. Bu feud ring içi açısından gelmiş geçmiş en iyi hikaye olacaktı. İkilinin ilk maçı New Japan Pro Wrestling'in en büyük şovu olan Wrestle Kingdom'da iki bin on yedide gerçekleşti. Bu maç kırk yedi dakika sürdü ve beş üzerinden altı yıldız aldı. İkilinin sadece ilk maçı bile güreş için devrim niteliğindeydi. Maçı izleyen her bir güreş fanı, her bir eleştirmen adeta tutuklu kaldı. Ne bir şey söyleyebildi ne de bir şey eleştirebildi. Tamamen kusursuz, eşi benzeri görülmemiş bir güreş deneyimi. Maç o kadar sevildi ve izleyici getirdi ki New Japan apar topar ikinci maçı bookladı. İkilinin ikinci maçı Dominion altı nokta on bir iki bin on yedide gerçekleşti. Bu maç ilklerin ve enlerin maçıydı resmen. Bu maç altmış dakika sürdü ve Time Limit Draw ile berabere sonuçlandı. Ama buna rağmen beş üzerinden altı virgül yirmi beş yıldız aldı. Ve sonuçsuz biten maçlar arasında en çok sevilen maç olarak tarihe kazındı. Bu maçın sevilmesinin sebeplerine gelecek olursak, bu maç tarihin en iyi ring içi ve en iyi hikayelerinden birisini izletti. Güreşçilerin zaman geçtikçe çaresizliğe kapılması, yorgunluk, ölüm kalım savaşı gibi bir güreşçinin maç içerisinde kendi sınırlarını aşmak zorunda kalması birçok inanılmaz şey izlememize sebep olmuştu. Ama asıl olay ikilinin üçüncü maçındaydı. Çünkü bu maç hikayeyi tamamlayan maç olacaktı. Kenny Omega versus Kazuchika Okada. New Japan Dominion altı nokta dokuz iki bin on sekiz Two out Three Falls maçı. Bir buçuk saate yakın sürmüş, kusursuz ve eşsiz bir maç. yedi yıldıza layık görülen tek güreş maçı. Sosyal platformlarda en çok sevilen ve en çok beğeni alan, aynı zamanda en yüksek puan alan güreş maçı. Kenny Omega bu maçta I W G P Heavyweight Championship'i kazandı ve felsefesini kanıtladı. Güreşi sanat haline getirmeyi başardı. Güreşe yeni bir anlam kazandırdı. Gerçek duygularını entegre etti ve seyirciye güreşin izletebileceği her şeyi izletmeyi başardı.
New Japan başarıları hala bitmemişti. I W G P United States Şampiyonluğu turnuvasını kazandı.
Chris Jericho ile Wrestle Kingdom on ikide savaştı. iki bin on sekizde Cody Rhodes ile Bullet Club iç savaşına karıştı. Ibushi ile uzlaştı. Dostluklarını yeniden kurdu. Wrestle Kingdom on üçte New Japan Pro Wrestling'de yapılacak her şeyi yaptıktan sonra Hiroshi Tanahashi'ye kaybetti ve New Japan'den ayrıldı. Kenny burada New Japan'den ayrıldı. O günden sonra da New Japan hiçbir zaman eski zamanları gibi şöhret sahibi ve endüstride söz sahibi olamadı. Kısaca Kenny Omega New Japan'den değil, güreşin ruhu, güreşin ta kendisi New Japan'den gitmiş oldu. A E W dönemi, E V P ve The Elite'in yükselişi. Şubat iki bin on dokuzda All Elite Wrestling'e E V P olarak katıldı. Yani A E W'nun yönetici ekibine girdi. Double or Nothing'de Chris Jericho ile güreşti. Fakat Jericho'ya kaybetti. Jon Moxley ile Full Gear iki bin on dokuzda unutulmaz, kuralsız bir maç çıkardı. iki bin yirmide Hangman Adam Page ile tag team oldu. Revolution iki bin yirmide birçok fan için tarihin en iyi tag team maçlarından biri olan Young Bucks versus. Kenny Omega Adam Page maçına yine onun ismi vardı. New Japan'de olsun, A E W'de olsun her zaman en iyilerin adamıydı. Yaş alıyordu günden güne. Ama kendinden hiçbir şey kaybetmiyordu. Tam tersi kendisi daha da fazla güreşe kendini vermek istiyordu. iki bin yirminin ilerleyen dönemlerinde A E W World Championship kemerini kaldırdı. Heel turn attı ve meşhur Heel Omega ile A E W pandemi dönemini taşıdı. Şirketi adeta sırtladı. Don Callis'i yanına alarak Heel saltanatında birçok güzel maç izletti. Kenny Omega versus. Christian Cage All Out, Kenny Omega versus. Bryan Danielson Grand Slam sadece birkaçı. Kemeri kendine yakışır şekilde kusursuz bir maçta Full Gear iki bin yirmi birde Hangman Adam Page'e karşı kaybetti. Kemeri alışı olaydı. Saltanatı ayrı bir olaydı. Kemeri kaybedişi de bambaşka bir olaydı. Eski dostu Adam Page'in parlamasına da yine o vesile olmuştu. Güreşi inşa etme işini sadece kendi üzerinden değil, başkalarının üzerinden de yapıyordu. Bu adam herkese saygılıydı ve herkese bir yararı vardı. Hangman Adam Page bugünlerde A E W ana adam konumundaysa belki de Kenny Omega sayesindeydi. Onun abiliği sayesindeydi. Neyse, Kenny Omega Full Gear iki bin yirmiden sonra birçok sakatlık ile uğraştı. Dediğim gibi artık yaş alıyordu ve yıpranmaya başlamıştı. O uzaylı değildi. Belki güreşin Messi'siydi ama uzaylı değildi. Yıllar onu eskitiyordu. Kenny Omega bir seneye yakın güreşe ara vermek zorunda kaldı.
iki bin yirmi ikide Face olarak geri döndü ve iki bin yirmi üçte artık ailesi gibi olduğu The Elite ile A E W Trios kemerini kaldırdı. A E W'nun veteranı gibiydi artık. A E W ve New Japan Pro Wrestling ortaklığı neticesinde zaman zaman New Japan'de de güreşiyordu. Hatta iki bin yirmi üç yazında I W G P United States kemerini sırtlamıştı. Ama bilin bakalım karşısında kim vardı? Will Ospreay. Will Ospreay ismi Kenny Omega için manidardı. Çünkü şu endüstride yirmili yaşlarının sonunda bir ona insanüstü güreşiyor denmişti. Bir de Will Ospreay'e. Kenny Omega versus. Will Ospreay maçı Forbidden Door iki bin yirmi üç için ayarlanmıştı. Kenny Omega hem Will konusunda tedirgindi hem de Will'in yanındaki eski menajeri Don Callis konusunda. A E W ve New Japan Forbidden Door şovu iki bin yirmi üç Scotiabank Arena'da Kanada'da Ağustos ayında düzenlendi. Kenny Omega versus. Will Ospreay maçı ise gecenin en iyi maçıydı. İnanılmaz kaliteli ve unutulmaz bir maçtı. Ne kadar Will Ospreay kazansa da Kenny Omega'nın bu maçtaki performansı hala da A E W'deki en iyi performansı olarak anılıyor. Maç altı yıldız aldı ve unutulması güç maçlardan birisi olarak hafızalara kazındı. Bu arada benim genel olarak güreşte en sevdiğim maç bu maçtır.
Kenny Omega iki bin yirmi dörtte The Elite'den ayrıldı. İyice garibanlaşan ve yılların yükleri altında ezilen Omega, iki bin yirmi dördü nispeten sessiz sedasız geçirdi. Ta ki World's End iki bin yirmi dörde kadar. World's End iki bin yirmi dörtte Continental Classic turnuvasının finalinde Okada versus. Will Ospreay maçı gerçekleşmişti. Bu maçı Okada kazandı ve Continental kemerini tekrardan havaya kaldırdı. Maçtan sonra E V P'nin gelmesi bekleniyordu. Öyle de oldu. Christopher Daniels geldi ama o andan itibaren E V P olmadığını söyledi. Tahmin edin gelen kişi kimdi? Kenny Omega. Kenny Omega iki bin yirmi dört yılının sonunda Okada ile feud'a girmek için geri dönmüştü. Ringe geldi, Okada ile barıştılar ve segment sona erdi. iki bin yirmi beş yılı Kenny Omega için dolu dolu bir yıldı. Mart ayına kadar Okada ve Okada ve Takeshita başta Don Callis Family ile uğraştı. A E W Revolution iki bin yirmi beşte Takeshita ile beş yıldızlık mükemmel bir maç çıkardı. İnternasyonel kemerini kaldırdı. Mayıs ayında Young Bucks ile intikam temalı bir feud'a girmişti. Death Riders dahil A E W'da tüm heel isimlere karşı savaş açtı. A E W Double or Nothing iki bin yirmi beş Anarchy in the Arena maçında bedeninin tüm sınırlarını zorlayarak kendi takımını kazandırdı. Don Callis Family ve Death Riders'ı alaşağı etti. Haziran ayına geldiğimizde A E W çatısı altında Okada ile tekrar feud'a girdi. Kota Ibushi ile Golden Lovers'ı tekrar canlandırıp var gücüyle Okada'nın üzerine yürüdü. Okada yeri geldi Omega'ya kan kusturdu. Ama Omega davasından asla vazgeçmedi.
Temmuz ayında All in Texas şovunda otuz bin kişinin önünde Kazuchika Okada ile son bir maç çıkardı. Bu maç A E W Continental ve International kemeri birleşme maçıydı. Kazanan tüm kemerleri alıyordu. Maç vintage temalı, seyir zevki yüksek bir maçtı. dört nokta yetmiş beş yıldız aldı. Kenny Omega Don Callis'in müdahalesiyle maçı kaybetti. Ama bu maç en unutulmaz A E W maçları arasına dahil olmuştu. Yani W W E dışı çıkmış en büyük güreş hikayesi olan Kenny Omega versus. Kazuchika Okada hikayesinde güncel bir sona bağlanmış oldu bu maçla beraber. iki bin yirmi beş sonbaharında tekrar geri döndü Omega. Young Bucks ile barışıp The Elite'i de tekrardan kurdu. Hani eskiden dost olup kırgın olduğu kimse kalmadı. Artık emektar, herkes tarafından sevilen bir isimdi. Kenny şimdilerde ne yapıyor dersiniz? A E W Dünya kemerini yeniden kazanan M J F ile feud'a girmeye hazırlanıyor. Görünüşe göre bu feud da çok konuşulacak. Öyle ki bu maçın dedikodusu bile A E W Revolution iki bin yirmi altı şovuna şova üç ay kala on bin bilet sattırmaya yetti. Bakalım Kenny Omega kırk üç yaşından sonra bizlere neler izletebilecek?
Sonuç olarak Kenny Omega güreşi değiştirdi. Güreşçi anlayışını değiştirdi.
Kendi yıldızını yarattı. Başka yıldızları parlattı. Gittiği yerler her zaman güreşte en iyisi oldu. Ortalama bir iş yoktu. Asla ortalama bir işte bulunmuyordu. Omega'nın yaptığı her iş ya bir ilk ya da bir en oluyordu. Felsefesi onun kariyeri boyunca başka bir öteye taşımıştı. Güreşi kusursuz bir video oyunu tasarlar gibi tasarladı. Ringde en iyisi oldu. Endüstrinin simgelerinden birisi oldu. Nasıl W W E deyince ilk söylenen isim John Cena ise W W E dışı piyasadaki tüm şirketlerde ilk akla gelen isim ise Kenny Omega oldu. Sektör ona çok şey kazandırdı. Sektör ona göre şekillendi. İlk kez güreş dünyasının en iyisi ödülünü kazandı. Kazanabilecek her ödülü kazandı. Hatta onun için birçok defa yeni ödüller tasarlandı. Bugüne kadarki hiçbir ödül onu tanımlamaya yetmedi. İyisiyle kötüsüyle, kötüsü lafın gelişi tabii ki, İyisiyle ve en iyisiyle Kenny Omega güreşin tanımı oldu. Evet arkadaşlar, felsefe videomuz bu kadardı. Ee, Kenny Omega gibi, Kenny Omega gibi bir güreşçi asla gelmeyecek. Ee, o ilklerin ve enlerin adamı dediğimiz gibi. Böyle bir, e, video yapmak istedik. W W E dışı bizce güreşin en iyisine. E, video hakkında yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim için Kenny Omega en değerli güreşçilerden biridir. Ring içinin mu-, mucidi. E, birçok hareketi de en iyi yapan adamlardan biridir. E, çok seviyorum, çok benimsiyorum onu. Hem gerçek hayatta hem ring içinde. E, ve sözü Umut'a devrediyorum.
Bunu dediğim için beni linçleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bir düşünüyorum. W W E dahil tüm şirketleri düşünüyorum piyasadaki. Tüm güreş şirketlerini. En iyi seviyesinde iki güreşçi var. Kenny Omega ve Will Ospreay. Bu videoda işte o iki isimden birisi olan Kenny Omega'yı elimizden geldiğince baştan sona size anlatmaya çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videonun daha çok kişinin önüne çıkması için hype basmayı, yani yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Merak ediyoruz fikirlerinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.